İyilik insanın beşer derecesinden insan olma seviyesine yükselmesi demektir. Allah'ın rızasını kazanmanın, takvaya ulaşmanın, çevresine ve dünyaya faydalı olmanın yegane anahtarıdır. Nitekim Rabbimiz Nahl suresinin 128. ayetinde Allah takva ile hareket edip iyiliği seçenlerin yanındadır buyuruyor. Emri bil maruf nehyanil münker şiarı etrafında teşekkül etmiş bir inancın hayatın mefkurenin takipçileriyiz. Yaradılanı yaradandan ötürü seven bir milletin geleneğin medeniyetin mensuplarıyız iyiliği şefkat ve merhametle besleyip büyüten muhabbet ve diğer gamlıkla perçinleyen bir ecdadın evladı, ahvadı ve torunlarıyız. Kötüye karşı iyinin, zalime karşı mazlumun, yanlışa karşı doğrunun safında yer almak bizim hayat tarzımızdır. İyilik insanın Emniyet kemeridir.